Yol, yol, yol daralıyor oğlum. Girme yol, yol daralıyor oğlum.
He?
Allah Allah. Ya görmüyor tabela ya arkadaş. Sen görmedin mi yol daraldı bana? Ya kafası sarı bir de ağzı üstüne çakası yemin ederim ya.
Ne diyorsun? Gördüm diyeyim.
Sağlama niye çalışıyorsun sen?
Arkadaki çok hızlı geliyor. Gerizekalı.
Sağa geç. Yani geç bir sağa.
Hem kamyonsun hem hızlı gideceksin.
Edirne merkeze gireceğiz Meryem abi.
Şuradan mı gireceğim?
Burada yazıyor merkez yazıyor ha.
Oraya mı geçeyim?
Ha. Ha Kapıkule gidersin.
Orada değil değil mi? Tabii.
Ha bu Meryem ha. Yavaş yavaş yavaş. Dengesiz dengesiz araba sürüyor yemin ederim ya. otuz hadi bak hadi otuz diyor. iki at üç at ne bileyim. Şeyler yap. Araçta yüz kırk gitme ya.
Hey ya. Nasıl düştüm bu kadar aşağı? Yükseklerde uçuyor. Ne hoş göklerdeydik.
Burada yavaş git bak, burada sınır şey var.
Buraya girmeyeceğim değil mi?
Düz git oğlum, İstanbul'a mı gideceğiz? Tövbe estağfurullah ya.
Yok, ben girmeyeceğim.
Okuma yazma yok mu ha?
Edirne nüfus yüz yetmiş iki bin sekiz yüz. Yalnız.
Sanki ben Edirne'ye gelmişim. Ben de ilk defa Edirne'ye gelmişim.
Ay.
Kaç zaman önce gelmiş, o da trenle gelmişti.
Tren, he. Ben de öyle diyecek.
Hadi yürü yürü yürü. Bak ne diyor? elli elli sınır.
elli mi hız?
He.
Tamam ben de elli ile. Ay ben de elli diyorum.
O da burada yirmi yirmi kuruşmuş. İstanbul'da ucuz.
He?
Mazot İstanbul'da daha ucuz.
Edirne topraklarına ayak bastık. Ayak basmadık da.
Lastik bastı.
Bastık bastık. Ay güzel görünüyor. Göremiyorum.
Çek kenara bu. Gör.
İzleyek mi?
Yok ben sürem sen bak.
Terastan izleyek mi? Yok. Ne taraf?
Şehir merkezi diye Meryem.
Merkezi tamam da ne taraf? Düz mü?
Düz. Tabela sen bakacaksın ben değil ha. Şoför sensin ha.
Şoförüm ben biliyorum. Bu kadar kolay geliniydi. Niye biz gelmedik bunca zaman? Anne hiç gezilecek hiçbir yer yok anne. Sırf gelmeyekti ya. Çocuk kandırıyor.
Ha geldi camiye bak.
Oo maşallah. Kameraya yaz.
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Ya beni bağırtıracak arkadaş.
Ama onu kaydet bir daha aç. Uy nettik.
Debriyaja basmazsan.
Ya yemin ederim kafa gitti ya. Yemin ederim kafa gitti.
Kafa gitmedi.
Aç aç aç. Dengesiz ya.
Debriyaja basmazsan öyle oluyor yani.
Yok ya bir iş yapacak.
Kamera iş ya.
Ee, kamera yapacak.
Bir iş yapacak ya.
Ben o kadar...
Tamam işte debriyaja basmadın.
Çeki kamera zaten ha.
Hayır onu kaydet bir daha başlat dedim. Kapat onu kapat.
Hı.
Ha cidden.